Ölen mesela 5 yaşındaki çocuk ve 40 yaşındaki bir adam yine aynı yaşlarda, aynı cinsiyetlerde mi ya da hani bedenen yani çok sağlıklı olabilirsiniz ama olmayabilirsiniz. Yani tam o birleşme, buluşma nasıl gerçekleşecek ruhla bedeni?
Şimdi şöyle, Kur'an-ı Kerim'de insanların ahirette diriltildikleri zaman hangi yaşlarında olacaklarıyla ilgili bilgi yok ama literatürde işte 30'lu yaşlarda böyle bir genç yaşta olacağıyla ilgili ifadeler geçiyor. Ama tabii şunu bilmek lazım. Şimdi cennet öyle bir yer ki dünyada mesela doğuştan kör olan insanlar var, doğuştan sakat olan veya daha sonradan sakatlanan insanlar var. Allah'ın bir imtihanı bu, büyük bir imtihan yani sağlıklı imtihan edilmek gerçekten. Ama ahirette tabii ki bu insanlar kör olarak yaratılmayacaklar veya sakat olarak yaratılmayacaklar. Cennete giderlerse şayet Allah onları sağlıklı insanlar olarak var edecek ve cennet nimetlerinden istifade etmelerini sağlayacak. Çünkü onların imtihanı dünyadaki imtihanlarıydı. Yani onlar ahirette de sakat olarak devam edecekler. Sonsuz bir imtihan söz konusu olur ki ahirette imtihan diye bir şey yok. Dolayısıyla dünyadaki imtihanlarıydı. O imtihanlarını sabırla, Allah'a tevekkülle, Allah'a inanarak, güvenerek veren insanlar cennette mükafatlandırılacaklar sağlıklı bir şekilde, güzel bir şekilde.
Aslında cennet, cehennem hani çok böyle ruhani ifadeler. Hani orada bedene sahip oluyor olmak ne kadar bununla örtüşebiliyor ki?
Yani aslında onu çok yadırgamamak lazım. Biz biraz kendi algılarımızı bu konuda farklı tutuyoruz bence, ondan kaynaklanıyor. Yani şöyle düşünmek lazım. Şimdi dünya hayatında yaşıyorken bu dünya sonsuz olsa bedenimizle ve ruhumuzla yaşıyoruz, istifade ediyoruz. Yani işte meyvelerden istifade ediyoruz, sebzelerden istifade ediyoruz. İşte ne bileyim kimi hayvanlar, binek hayvanı mesela işte onları kullanıyoruz veya kimiyle tarlayı sürüyoruz vesaire. Yani etrafımızda emrimize verilmiş sayısız nimet ve imkan var. Eşimiz, dostumuz var, onlarla ilişkilerimiz var. Dolayısıyla ahirette de aynı şekilde bunun yaşanmasının anlaşılmaması aslında biraz garip. Neden bedensel olarak yaşanması ki yaşanacağı geçiyor? Çünkü köşklerden bahsediyor. İnsanların atlastan, ipekten elbiseler giyeceğinden bahsediliyor, takılardan bahsediliyor veya koltuklarda oturacağı bahsediliyor. Nehirlerden, ağaçlardan, meyvelerden, lezzetten bahsediliyor, içeceklerden. Yani hepsi bunların ancak biyolojik varlık varsa gerçekleşebilecek hadiseler.
İnsan doğal felaketlerde ölürse günahına kefaret olur mu?
Yani bu da çok büyük bir uydurma bakın. Yani hangi doğal felaketle ölürseniz ölün, bu hiçbir şey değiştirmez. Hiçbir netice bu olarak ölmeniz veya ne diyeyim depremde ölmeniz falan, bu tip inançlar var. Bunlar gerçekleştiği zaman insanların şehit olduğu veya doğrudan cennete gideceği tarzında inançlar var. Bunlar hiçbir Kur'an'da yer almaz. İnsanlar dünyadaki amellerine göre ahirette sorguya çekilirler ve haklarında amellerine göre hüküm verilir. Yani hangi kazada öldükleri veya hangi sebepten dolayı öldüklerine göre değil. O şehitlik şeyini istisna tutarsak.